Mamma Allah nə verdisə çək. Hatay dünyaya kardeşliği gösteren bir şehirdir. Hatay'a baktığınız zaman dünyanın ilk kilisesi vardır. Anadolu'nun ilk camisi vardır. Müslüman olmayan bir kişinin ismi camiye verilmiştir. Yüzyıllardır, bin yıllardır bu topraktaki insanlar bir arada yaşama kültürünü bütün dünyaya örnek göstermiştir. O yüzden bu bomba, atılan bombaların iki tane değil, iki bin tane bomba atsanız biz bu kardeşliğin ve dostluğun bozulmayacağına inanıyoruz. Bugün buraya geliş amacımız da budur. Bakın biz dimdik ayaktayız. İşte Alevisi, Sunnisi, Ermenisi, Kürdü, Lazı, Çerkezi bütün hepsi dimdik ayakta ve insanlığa bağırıyoruz. İstediğiniz kadar uğraşın. Bu gök kubbenin altında insanlıktan bir nebze bir fayda çıkarmış olan kulların hepsi bizim için baş tacıdır. O yüzden bunu ne Hatay'da başarabilecekler ne Türkiye'de başarabilecekler. Bakınız bir terörle ilgili bir çözüm süreci başladı, buna destek olmak için biz korumuza kürtçe parçalar ekledik, hiç kürt vatandaş olmadığı halde bunu ekledik. Amacımız bütün insanları kucaklamak çünkü bunu bütün siyasilerden de talep ediyoruz. Bakın ülkemiz çok hassas bir dönemden geçiyor. Yani bunun için dışarıdan çok fazla insan bir şeyleri karıştırmak istiyor. Biz de bunun için gerek politikacılar, gerek halkımız hep beraber birlik olup insanlara bir huzur ortamını yaşatmak istiyoruz. Biz istiyoruz ki Allah'ın vermiş olduğu canı sadece Allah'sın. Bunu insanlar da yani bir katliam yaparak da insanları bir huzursuzluğa sürükleyerek değil de sadece istiyoruz ki Allah'sın bu insanların canını. Bir alevi-sünni çatışması yaratmaya çalışılıyor, hmm. ama çok kolay bir şey değil bu. Çünkü insanların zaten içine işlemiş. hata insanların kültürü bu. Yani kimse bozamaz böyle kolay olamaz bir şey. İnsanların Yenikleri... genlerinde var, evet. Bu Kolay değil. Böyle ufak şeylerle bozulacak bir şey değil. <Sessizlik> i mm -hmm.